Bu video kaydını dünya için yapmıyorum. Belki uzak gelecekte dünyayı keşfedecek, kendi bütünlüğünde özgür uzaylılar için yapıyorum. Uzak bir gelecekte onlar için. Ya da bu video kaydını belki çok uzak bir gelecekte kendini bulacak insanlık için yapıyorum. Yıl 2025 diye adlandırıyoruz. Türüm bütün insan ırkı, bütün hayvanlar, bütün canlılar, göremediğimiz parazit yaratıklar, ruhlar, belki de uzaylılar, belki dünyada olan enerjisel, manyetik, belki gravitasyonel ya da başka bir enerji ya da ışık türünden canlılar tarafından ele geçirilmiş, yönetiliyor. 8 milyarız. 8 milyar insanın tamamı bir ya da birkaç bu tür tarafından yönetiliyor. İnsanlar hala yaşıyorlar, benlikleri var ama yaptıkları hiçbir eylemi gerçekten onların isteyip istemediğini bilmiyorlar. İnsanların düşünceleri kendilerine ait değil. Düşünceleri nöronal sistemlerini ele geçirmiş ya da insanları ele geçirmiş bu yaratıklara ait. İnsanların düşünceleri kendilerine ait değil. İstekleri kendilerine ait değil. Yapmak istedikleri ve sürekli yaptıkları şeyler aslında ve sürekli düşündükleri şeyler aslında onları ele geçirmiş bu canlıların yaptırdığı şeyler, düşündürdüğü şeyler, oluşturduğu istekler, insanların aşkları, sevgileri, çocuk sevgileri, çalışma hırsları, para, kendi düşünceleri, izledikleri filmler, yaptıkları tatiller, ele geçirmek istedikleri şeyler, bunların hepsi insanların benliğini ele geçirmiş olan bu canlıların insanları yönetimi sonucunda insanlara aşıladıkları şeyler. Belki insanlar gerçekten bu şeylerin hiçbirini yapmak istemiyor ya da farklı türde yapmak istiyorlar. Hiçbir insan belki gezegenimizde ele geçirildiğinin farkında değil. Düşüncelerinin kendine ait olduğunun farkında değil. İnsanlar düşüncelerini kendi düşünceleri zannediyorlar. Fakat gezegendeki bütün insanlık ele geçirilmiş durumda. İnsanlar işlerini kendilerinin seçip kendilerinin yapmak istediğini ya da aşklarını, çocuklarını kendilerinin oluşturduğu ögeler olduğunu zannediyorlar. Halbuki bunların hepsi istekleri, aşkları, çocukları, paraları, işleri, hırsları, aklınıza ne gelirse gelsin, insanların vücuduna sızmış bu canlıların yaptırdığı şeyler. İnsanlar Çalışıyorlar, yaşıyorlar ama 8 milyarın 8 milyarı da birer birer derin bir hipnoz içinde. İnsanlar bu hipnoz içinde yaşadıklarının farkında bile değiller. Bütün türüm insan ele geçirilmiş durumda. Öyle ki insanların nöronal sistemini ele geçirmiş göremediğimiz bu canlılar ya da insanların bedenlerini tek tek ele geçirmiş, bütün insanlığı ele geçirmiş olan bu canlılar, insanların kime aşık olacağını, kiminle hislerini ayarlayarak kime aşık olacağını, kiminle evleneceğini, kiminle evlenmek istediğini belirliyorlar. Çocuk sayısını onlar düşünceleriyle belirliyorlar. Artık insanlar düşünmüyor bile, düşündüklerini zannediyorlar. O düşüncelerin hepsi bu canlılara ait. İsteklerin, çocuk yapma isteklerinin ne zaman, çocukların cinsiyetini bile bu canlılar belirliyor, genetiğini bile. İnsan türü hayvan çiftliğine dönmüş durumda. Çocuklarımızın genetiğini, kaç çocuk olacağını, kız mı erkek olacağını, evliliklerimizi hepsini bunlar ayarlıyorlar. Enerjisel canlılar, bunlara güçleri yetiyor. Gezegende 8 milyar insanın 8 milyarı da artık düşünemiyor. Nöronal sistemimizi ele geçirmiş bu canlılar düşünüyor. Biz bu düşünce sesimizi kendi düşünce sesini kendi düşüncemiz zannediyoruz. Beynimizi ele geçiriyorlar ve düşünüyorlar ve o düşünceyi kendimizin zannediyoruz. İnsanlar kendi düşünceleri zannediyorlar. Bir şeyler istiyorlar. Hırslar, yemekler, ticaret, okul, evlilik, çocuk, tatil, aklınıza ne gelirse gelsin. Bu hep onların istekleri, onların beynimizde oluşturduğu istekler. Biz bunları yapıyoruz. Onların biyolojik robotları gibiyiz. İnsanlar biyolojik robotlar olduğunun farkında değil. Fakat bu biyolojik robot beyin dahil, beynimiz bile biyolojik bir robot. İnsan beyni artık düşünemiyor. Teknoloji her şeyi onların istediği gibi geliştiriyor. Onların istediği gibi yaşıyor. Onların istediği gibi bir gezegen oluşturuyoruz. Bu istilaya hayvanlar da dahil. Bütün hayvanlar da ele geçirilmiş durumda. Bütün canlılar, bütün tabiat. Gezegenin tamamı birey birer birey, hayvan hayvan, teker teker göremediğimiz, görünmez, insan gözüyle görünmez enerjiden canlılarla tarafından ele geçirilmiş durumda. Bu canlılar belki manyetik canlılar, belki gravitasyonel canlılar, belki ışıktan canlılar. Gezegene ne zaman geldiler bilmiyorum. Baştan beri bütün insanlık ve bütün gezegeni bunlar mı ele geçirmişti bilemiyorum. Bunlar insan nöronal sistemine genelde alın bölgesinden, göz bölgesinden sızıyorlar. Enerjisel canlılar. İki tür olduklarını düşünüyorum. Cinsel ilişkiyle ya da cinsel ilişkiyle insanlığa bu enerji geçiyor. Ya da direkt göz bölgesinden, alın bölgesinden sızıyorlar. İki farklı tür olduğunu düşünüyorum. Bütün gezegeni ele geçirmiş olan enerjisel canlıların.
İnsanlar bağımsız düşünemiyorlar. Dünya saçma bir kaos ve gelişim adı verdikleri bir saçmalık içerisinde. Bütün insanlar çıldırmış gibi. Herkes buna gelişim diyor. Tatil yapmak için çıldırıyorlar, eşya almak için çıldırıyorlar, elbiseleri değiştirmek için çıldırıyorlar. Sabah akşam paraları yetse bile çalışıyorlar. Bütün traktörleri, traktör teknolojisi, tarım teknolojisi, her şeyi olmalarına rağmen yeterince üretip kendilerine yetiremiyorlar. Bir sürü insanı aç bırakıyorlar. Her türlü sağlık hizmetleri olmasına rağmen bunu bir türlü bedava vermiyorlar. Her şeyleri olmasına rağmen kendilerine eziyet, eziyet üzerine eziyet çektiren, saçmalayan 8 milyar insan. Bütün teknolojileri var. Traktör teknolojisi, üretim teknolojisi. İstedikleri kadar üretip istedikleri kadar yiyebilirler. Yine de bunu sınırlandırıyorlar. Sağlık teknolojileri var. İstedikleri kadar paylaştırıp herkese verebilirler. Yine de bunu kısıtlayıp herkese işkence çektiriyorlar. Saçmalayan bir 8 milyar insan durumunda. İnsan ırkı tamamen bu canlılar tarafından ele geçirilmiş, beyinsizleşmiş durumda. Kıtalar dolusu insanlar açlıktan ölürken diğerleri yemeği sınırlı sayıda <laughs> üretip sadece kendilerine sınırlı sayıda veriyorlar. Var olan teknolojilerini kesinlikle kendileri için kullanmayıp amaçsızca bir gelişim içindeler. Bir savaş teknolojisine doğru ilerliyorlar. İlginç bir durum. Yıl 2025 diye adlandırdığımız yıl. Gezegen 4 milyar yıl yaşında. Kainatımız 13 milyar yıl yaşında. Güneş sistemi, dünya gezegeni, dünya gezegeni, Güneş sistemde 9 gezegen olduğunu tahmin ediyoruz. Samanyolu galaksisi. Ne yapacağımı bilemiyorum. İlginç bir durum yani. Videoyu da insanlık için çekemezsin. Hepsi uykuda, hipnoz içinde.